Evet sevgili dostlar, selamun aleyküm. Oyunkuşu Önder kanalına hoş geldiniz. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şöyle 3 tane yavru attım havaya. Arka tepe mavi yavru, arka tepe bozkirli miski yavrumuz, dişi olanı. Videolarımda paylaşmıştım. Bir de erkek boz duman yavru balkondan getirdiğim arkadaşlar. Onun da videosu var. 3 yavruyu böyle attım. Artık üçerli üçerli uçuruyorum. Bozkirliği de üçerli gruplara dahil ettim miskiyi. Yakında ikişere düşüreceğim. Taklayı döndü kuşumuz arkadaşlar, miskimiz. Buradaki arkada mavi de döndü. Miski işte bir dönüyor bir bel kırıyor, bir dönüyor bir bel kırıyor. Yani tam böyle taklayı dönme aşamasında. Erkek bozdumanlı daha taklayı dönmedi. Erkekler biraz geç söküyor arkadaşlar bozlarda. Onun yumurta ikizi var. Mesela o bozdumanın yumurta ikizi var. O da bozduman dişi. O taklayı döndü, hatta sıklaştırdı. Şu an sık taklada. Ama kendisi daha henüz taklayı dönmüş değil. Bu dişi bozkirlimiz çok güzel olacak arkadaşlar. Ondan çok umutluyuz. Allah'ın izniyle, Allah nasip ederse çok güzel şeyler izleyeceğiz hep beraber o kuşumuzdan. Böyle taklayı dönme aşamasında. Evet, arkada mavi döndü, gördünüz. Aynı arkadaki, soldaki şu an bozkirli. Aferin size. Saat akşam 7.30. Bugün çok sıcak arkadaşlar. Bugün gerçekten sıcak, artık sıcaklar başladı. Akşam 7.30 olmasına rağmen şu an bir sıcak var. Güneş şöyle çok az bir şey göstereyim. Oradan vuruyor akşam güneşi. Ama yine de kuşları yakmaya yetiyor arkadaşlar. Hayvanların ağzı açılmış, ben şimdi gördüm. Kuşları kaldırdıktan bir 3-4 dakika sonra videomu açtım. Yani şu an 5 dakikayı geçtiler, havadalar. Miski yavrumuzu da iyice alıştırdık. Yerini benimsedi, yerine alıştı. Güzel, keyifli uçuyor. Gördüğünüz gibi arkadaki o. Gel kızım. Tamam dur. Fazla zorlamayalım. Hayır, oralara yeltenmeyin. Bu dönemler çok önemli arkadaşlar. Bir yere atarsalar tırın üstüne, ne bileyim işte. Siz de kendinize binalar olarak uyarlayabilirsiniz. Benim etrafımda bina yok ama böyle tır var. İşte şu araçlar var. Şu direk var. Atabileceği yerler var. Yere bir tane kuş çıkardım. En azından yerde kuş görsünler. Pırıltı vermeyeceğim. Bu kuşlarımızın yer hakimiyeti tamam. Yine de her ihtimale karşı yere bir tane kuş koyuyorum ki arkada da gürültü var arkadaşlar. Şantiye var, kusuruma bakmayın. Biraz gürültü geliyor. Her ihtimale karşı yere bir tane kuş koyuyorum ki sağa sola zorlamasınlar. Yerde kuşu görüp inmek istedikleri zaman direkt yere insinler. Aferin kızım, aferin sana.
Dakika olarak üstüne koymaya başladı. Artık 10-15 dakika rahat uçar bu kuşlar. Şimdi güneş biraz yaktığı için artık inmek istiyorlar. Aferin size. Pırıltı vermiyorum. Kendileri şimdi ineceklerdir dostlar. Aferin size. Çok keyifli uçuyorlar arkadaşlar. Bakalım inşallah sonlarını görmek nasip olur. Arka tepe mavi sahiplendirdiğimiz ön tepe mavi ile dişi arka tepe mavi vardı. Onların yavrusu arkadaşlar. Yavruları bizde kaldı. Onu da böyle bizim diğer yavrularla uçuruyorum. Bakalım aralarından hangisi sivrilirse, hangisi daha güzel işler yaparsa onların üstünde yoğunlaşacağız. Çünkü hepsinin tek tek üstünde yoğunlaşma imkanımız yok dostlar. Çünkü çalışıyoruz. İşimiz gücümüz var. Hepsine tek tek vakit ayıracak kadar zamanımız yok. Boz dumanlı arka tepe mavi bu. Bozkirli miski yavrumuz şu an gözükmüyor. İnşallah bir hata yapmamıştır. Şöyle bir bakayım. Yapacağını sanmıyorum ama yine de kuş bu, belli olmaz. Aferin. Evet, geliyor oradan. Aferin kızıma, gel. Geri bir iki kuş daha çıkarayım arkadaşlar. Yani hava güneşli. Zorla kuşlara hata yaptırmaya gerek yok. Çık oğlum sen de. Çık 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 çık. Heh. Tamam, kuşlarımız indi arkadaşlar. Aferin size. Aferin. Şöyle onları yakından çekeyim. Şu üçlü arkadaşlar bakın. Arka tepe mavi. Arka tepe miski dişi yavru. Boz dumanlı erkek yavrusu. Sami de diyoruz. Hedefin üstüne çıkan. Onu balkondan getirdim. Bunları da anlattım zaten. Bakın arkadaşlar ne kadar açmışlar ağızlarını. Maşallah size. Aferin size. Aferin. Şimdi bunlar bir saat falan dinlenecek. Saat 8-8.30 arası ben yine uçuracağım bunları arkadaşlar. Sabah akşam uçuramıyorum maalesef ki. Hafta içi sabah uçuruyorum. Akşamları geç çıktığım için işten sabahleyin gelip uçuruyorum. Hafta sonları da akşam üzeri gelip uçuruyorum arkadaşlar. Ama her gün uçuyorlar. Tabi sabah akşam uçursak, vaktimiz olsa çok daha hızlı bir şekilde gelişim gösterirler. Çok daha güzel olurlar arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok. Vaktimiz yettiği kadar. Yani gerçekten fazlasıyla da emek veriyoruz dostlar. Kendi vaktimizden, zamanımızdan alıp bu hayvanlarımıza veriyoruz. Ama keyifli bir şey. Bundan da şey yapmıyoruz. Rahatsız değiliz. Buraya geldiğim zaman dostlar gerçekten her şeyi unutuyorum. Tamamen bunlara odaklanıyorum. Yani Allah kimsenin emeğini boşa çıkarmasın. Gerçekten bu güzellikler farklı güzellikler.
Şöyle içerideki kuşlarımızın da durumunu göstermek gerekirse dostlar. Kısaca şöyle göstereyim size onları da. Bu ön mavimiz kanatları geldi. Bir iki tur attı. Bu da bize hediye gelen bir kuş, dişi. Onun da uçumları yakında gelecek dostlar. Boz dişimiz şurada. O da güzel kıvama geliyor. Altında yumurta var. Şurada dostlarım. Ona bir yavru yumurta göstermek istedik. Onun eşi boz erkek yavrumuz şu. Bir iki gündür biraz kırgın görüyorum onu. O yüzden uçurmayacağım. Biraz dinlendireceğim. Bir kırgınlık var hayvanımızda. Bozkirli miski yavrunun erkeği. Birazdan onu da uçuracağım. Maşallahınızı esirgemeyin dostlar. Şu boz dumanlı dişi yavru sık taklada bu. Az önce uçurduğumun yumurta ikizi bu dişi. Bu burada büyüdü. O balkonda büyüdü. Balkondan getirdim dostlar. Evet, boz erkeğimizde bir kırgınlık var. Boz erkeğimizi fazla yüklenmeyelim ve ona takviye yapalım. Bu yavrumuz da kırgındı ama toparlıyor dostlarım. Güzel. O da iyi durumda. Buradan göstereceklerim şimdilik bu kadar. Yan kümesimize bakalım. Dostlarım, teke aldığımız Arap yavrumuz burada. Birazdan onu da uçuracağım. Onu en sona bırakıyorum. Güneş iyice etkisini yitirsin diye. Fazla ezmek istemiyorum onu. Maşallahınızı esirgemeyin. Diğer erkekleri buraya ayırdım. Yumurta almak istemiyorum. Buradaki kuşlarımızın da durumu bu şekilde. Diğer kuşlar da dışarı çıkıyor. Gelin. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Erkekler hayır, siz çıkmayın, siz çıkmayın. Durun, az daha unutuyordum. Bunları yaydıktan sonra erkekleri yayıyorum arkadaşlar. En son açıyorum erkekleri. Maşallah maşallah size. Arkada da çalışma var. Gürültü rahatsız ediyor olabilir. Kusura bakmayın dostlar. Şöyle kuşları yakından da göstereyim size. Şimdi uçurmalara devam edeceğim arkadaşlar. Üçlü üçlü gruplar halinde. İkili üçlü, ikili üçlü uçurmalara devam edeceğiz. Durmak yok. Tam gaz devam ediyoruz. Şu, Arap yavrunun alt yuva kardeşi şu arkadaşlar. O da çok güzel. Görmeniz lazım. O da erkek çıktı bu arada. Dişi sanıyorduk onu. O da erkek çıktı. Kur yaparken gördüm. Kızdı. O yavrumuz da erkek ama onu da sizlerle paylaşacağım. Belki de abisinden daha güzel olacak. Abisi artık çökmeye başladı. Birazdan ona da video açacağım. İnşallah. Onu da sizlerle paylaşacağım. Herhalde bu videoyu daha önce paylaşmış olurum. Peşinden de 2 gün arayla onu paylaşırım diye düşünüyorum dostlar.
Tamamdır, bu videomuzu ufak ufak sonlandırayım dostlarım. Videolarımı izleyip kanalıma destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hepiniz seviliyorsunuz. İstediğiniz videolar varsa söyleyin dostlarım. Yorumlarınızı da ihmal etmeyin. Yorumlarınız bize lazım dostlar. Videoyu sonlandırıyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Kendinize dikkat edin dostlar.